Burası mı?
Evet, burası. Bir şeyler hatırlıyor musun?
Pek değil.
Sen bir şeyler anlatmaya çalışıyordun telaşla. Ama ben seni dinlemiyordum bile çünkü cesaretimi toplamıştım. Sana şunları söyledim. İnsan kendini bu akıntıya bırakmalı. Kayalıklara çarpma pahasına. Yoksa hep kenardan izlersin. Bir gün geri dönüp baktığımda pişman olmak istemiyorum.
Başka ne söyledi?
Başka bir şey söylemedim. Yeterince konuşmuştum. Sonra yüzünü avuçlarımın arasına aldım. Aynı böyle. Ve seni öptüm.
Öptün mü?
Evet.
Hatırlıyorum.
Sonra cebimden yüzüğü çıkardım. Sana böyle uzatıp benimle evlenmeni istedim.
Düşün, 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 hatırla. Yalancı! Açıklayabilirim. İhanet ettin sen bana.
Deniz, ne oldu? Yüzün bembeyaz görünüyor, iyi misin?
İyiyim, bir şey yok.
Benim bilmediğim bir şey mi hatırladın?
Hayır.
O gece seni burada gördüğümde benimle konuşman gereken bir şey olduğunu söylemiştin.
Ha? Hatırlamıyorum bir şey.
Beni tanımıyorsun dedim bana. Bir şeyler anlatacaktın, bir şeyler söyleyecektin ama ben izin vermemiştim, konuşturmamıştım seni.
Neden şu anda bana bunları anlatıyorsun?
Sana evlenme teklif etmek istiyordum bir an önce. İyi görünmüyordun ama önemsememiştim o an. Deniz, ne söyleyecektin bana, ne anlatman gerekiyordu? Ha? Ne söyleyecektin Deniz bana, ne?
Sen beni dinlemiyorsun, farkında mısın? Buraya neden geldik? Bir şeyler hatırlamamı sağlamak için ama şu anda sorguya çekiliyorum ben.
Deniz bak ben sadece...
Hayır, hiçbir şey söyleme. Bir derdin var, ne derdin var söylemiyorsun bana. Ben konuşmak istemiyorum, eve gitmek istiyorum. Lütfen beni eve götür.
Hala kızgınsın.
Bizim sıkıntımız ne?
Ne demek istiyorsun?
Ben kendimi 17 yaşında hissediyor olabilirim. Ama sende bir terslik var. Ben bunu anlayabiliyorum yani. Aptal değilim.
Seninle ilgili bir şey değil.
Ne o zaman seninle mi ilgili? Yiğit. Yiğit sen beni seviyor musun?
Seviyorum tabii Deniz, o nasıl söz öyle?
Öyle değil ama yani düzgün söyle. Gözlerimin içine bakarak söyle.
Şu an kendini boşuna geriyorsun.
Hayır, kendimi germiyorum şu an. Ya insan 7'sinde de olsa, 77'sinde de olsa bir şekilde bunu hisseder yani anlarsın. Gözler yalan söylemez Yiğit. Lütfen gözlerime bakarak söyler misin? Beni seviyor musun? Seviyor musun? Seviyor musun? Seviyor musun?
Seni seviyorum Deniz.
Biz ayrıldık değil mi? Ayrıldık mı? Söylesene, ayrıldık mı ya? Şu anda bana yalan söylüyorsun değil mi sen? Beni sevmiyorsun aslında. Sevmiyorsun beni.
Deniz.
Bırak.
<laughs> Ay Allah'ım ya. Sana var ya bayıldılar. Bayılmak ne kelime? Taptılar.
Ailenizin yazarı gölge. Klimalı aile salonumuz yukarıda ayrıca.
Allah Allah.
Allah Allah da.
<laughs> Ya yürü be. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.